Değerli izleyiciler, merhaba. Tarım Dışı YouTube canlı yayın programındayız ve biraz sonra gerçek sonucuna ulaşacağımız kritik verilerle alakalı hem bilgilendirme hem de belli başlı varlıklara ilişkin teknik analiz çalışması gerçekleştireceğiz. Tabii bu konu önemli. Neden önemli? Çünkü varlık fiyatları üzerindeki etkisini anlayabilmek için bu verilerin ne olduğunu ve nasıl etki sahibi olabileceğini bilmek gerekiyor. Hem mevcut verinin kendi önem iç dinamikleri hem de Amerikan Merkez Bankası'nın sürecine ilişkin genel değerlendirme bu anlamda kıymetli. Çünkü bildiğiniz üzere Amerikan Merkez Bankası'nın tutumu, enflasyonla mücadele konusundaki aksiyonu ve enflasyonla mücadele ederken istihdam piyasasına atıfta bulunması ve istihdam piyasası dinamiklerini inceliyor olması tarım dışı istihdam zamanı piyasaların buraya odaklanmasına olanak tanıyor. İşte bunu nasıl yorumlamalıyız? Bu verilerin anlamı nedir? Hangi sonuçla nasıl bir fiyat reaksiyonu oluşabilir gibi gibi soruların cevapları için sizlere detaylı bir rapor paylaşıyoruz. Ve sizler de bu raporu inceledikten sonra da bu yayına dahil oluyorsunuz. Bu yayında da zaten bu bilgilere ek olarak da işin belli bir fiyat teknik detaylarını da sizlere aktarıyor oluyoruz. Tabii ki bu raporu inceleyerek buraya geldiğinizi düşünerek zaten ben belli başlı bölgeleri aktarmaya çalışıyorum. Şimdi bugün odaklandığımız veri nedir? Tarım dışı istihdam. Tabii ki ortalama saatlik kazançlar ve işsizlik oranı rakamlarını da takip edeceğiz. Ama ana odaklanacağımız, fokuslanacağımız şey nedir? Tarım dışı istihdam. Ne bekleniyor piyasa tarafından? 200 binlik bir beklenti söz konusu ve bu beklentiye dahil olanlar, yani ankete katılanların tahminlerine baktığımız zaman da en yüksek beklentinin 270 bin, en düşük beklentinin de 60 bin olduğunu görebilmekteyiz. Yani bu ne demek? Evet, 200 bin bekleniyor ama eğer 270 binin üzerinde bir tarım dışı istihdam gelirse bu piyasalar için sürpriz olur. 60 binin altında gelirse piyasalar için sürpriz olur. Yani çok basit bir örnek.
Tarım dışı istihdam 270 bin ve üzerinde bir rakam geldiğini varsaydığımız zaman da dolarda ve Amerikan tahvil faiz oranlarında yukarı yönlü hareket, altında, gümüşte, borsa endekslerinde, özellikle ABD borsa endekslerinde aşağı yönlü hareket. 200 binin altında tabii ki beklenti altında kaldı diyoruz. Hele hele 60 binin altında bir rakam görürsek o zaman dolarda ve Amerikan tahvil faiz oranlarında ciddi bir aşağı yönlü hareket, altını, gümüşü, borsa endekslerini yukarı çıkartan bir reaksiyon olarak karşımıza çıkabilir. Veriyi bu şekilde yorumlamakta fayda var. Tabii burada özellikle bugünkü veri setiyle birlikte yaklaşık 12 dakika sonra açıklanacak Amerikan Merkez Bankası'na ilişkin spekülasyon da devrede olacak. Yani şu anda baktığımız zaman da Fed'in Aralık toplantısında 50 baz puan faiz artışı ihtimali ana senaryomuzda. Orada bir değişim yok. Yani tarım dışı ne gelirse gelsin o zaten değiştirmeyecek. Ama 2023 yılına ilişkin zirve faiz bölgesi neresidir sorusunun cevabında bu verinin sonucuna dikkat etmek lazım. Yani eğer beklentinin üzerinde gelirse, hele ki 260 bin, 270 bin bu rakamların üzerinde gelirse o zaman 2023 zirve faizi %5 rakamı belki de %5.25'e revize edilir. Burada dolardaki kuvvetlenme eğilimini gündemimize taşır. Tahvil faiz oranlarında yukarı yönlü hareketler, altını, gümüşü, borsayı aşağı çeken bir görüntü olur. Ve burada da 5 bölgesi 5-5.25'e kaymak ister. Niye? Çünkü enflasyonla mücadele ediyoruz ama istihdamda bozulma yok. O zaman ben enflasyona daha fazla mücadele edeyim düşüncesi oluşur. Ama 200 binin altına rakam gelirse o zaman bak istihdam piyasasında da bozulmalar var. Tamam. O zaman çok daha agresif bir tonda gitmeye gerek yok. Zaten Fed'in istediği noktadayız ya da Fed'in istediği gibi gidiyoruz düşüncesi hakim olur. Faiz artışı yumuşak tonda devam eder. O zaman mevcut şu anki konjonktür etkisini ilerler. Bunu bu anlamda yorumlamakta fayda var. Ancak şunu lütfen göz ardı etmeyelim. Bu rakam ne gelirse gelsin, Aralık ayındaki toplantısında Fed 50 baz puan faiz artışını yapma ihtimali çok kuvvetli. Yani 270 bin geldi ya da 300 bin geldi, 75 baz puan yapacak ya da işte 200 binin altında geldi, yani 60 bin geldi misal. Hadi 50'yi 25'e çekecek gibi bir durum değil. Yani Fed böyle bir mekanizması yok. Tek bir veri setine bağlı stratejisini değiştirmez. Genel bir veri setine odaklanır ve buna göre bir güzergah izler. Bu anlamda Aralık'taki faiz konusunda bir değişim olmayacağını söyleyebiliriz. Ama 2023 beklentileri bu rakamlarla birlikte değişebilir. Tabii haftaya da enflasyon rakamı var. Enflasyon rakamı da dikkatle takip edilecektir. Tabii ki haftaya derken yani 13 Aralık'ta tüfe var. Önümüzdeki hafta üretici fiyat endeksi var. Bunlara da ayrıca bakıyor olacağız. Tabii baktığımız zaman şu anda 10 dakikamız kaldı. Hemen işin etkileri kısmına da bakmak lazım. Tabii şunu söylemekte fayda var. Şu anda veriler geldi. Şöyle olacak, böyle olacak. Yani pip bazında, fiyat bazında bir şey söylemek kolay değil. Geçmişteki etkilere bakarak biz aslında tecrübe kazanıyoruz. Ama günümüzde aynı etkiyi yaratacak beklentisi içerisine girmemek lazım. Ama veri setinin kabaca varlık fiyatı üzerindeki etkisi çok daha belirgindir. Mesela şu anda ekranda görmüş olduğunuz grafik Euro dolar paritesi 1 dakikalık grafik ve bir ay önceki verinin sonuçlarına baktığımız zaman 250 bin beklenirken 263 bin geldi. Yani iyi bir rakam geldi. Ortalama saatlik gelirlerde bir azalma var. İşsizlikte bir iyimser rakam söz konusu. Baktığımız zaman da Euro dolar paritesinde ilk dakikada düşüş var. Daha sonra bir yukarı yönlü hareketler izliyoruz. Yani tarım dışı ile birlikte ilk etapta bir düşüşün olduğunu görebilmekteyiz. Tabii daha sonra ne oldu? Euro dolar paritesi tam tersi etki gördük. Buradan da etkisinin ilk dakika olduğunu da çok net bir şekilde görebiliriz. Keza benzer bir görüntü altın tarafında da söz konusu. Baktığımız zaman da iyi veriyle birlikte ons altın ilk başta bir düştü. Ama düşüşünü çok kolay bir şekilde sınırlandırdı ve toparlandı, devam etti. Yani bu aslında geçen ayki veri setinin etkisini şöyle gördük. Tarım dışında iyi bir rakam geldi ama bu Fed'in daha agresif bir tonda faiz artacağı mesajını destekledi mi? Hayır, desteklemedi. Zaten burada da çok net bir şekilde görmüş olduk. Peki bir sene önce bu dönemde nasıl bir sonuç vardı? Orada keskin bir değişim vardı. 510 bin bekleniyordu tarım dışı istihdam. 210 bin geldi. Ciddi bir mum oluştu bir dakikada. Dikkat ettiyseniz ilk dakikada Euro dolarda önemli bir yükseliş var. Daha sonra tam tersi hareketler izliyoruz. Aynısını ons altında da gördük. Yani demek oluyor ki bizim ilk dakika bu anlamda kritik bir özellik taşıyor. Şimdi Euro dolar paritesinin 5 dakika, 15 dakika ve 30 dakikalık veri sonrasındaki etkilerine baktığımız zaman da genel ortalamalar arasında şöyle bir kıyaslama yaptığımız zaman da ilk 5 dakika ile 30 dakika arasında önemli bir pip farkı yok. O halde ilk 5 dakika bizim için kıstas. Biraz önceki grafiklerde de ilk dakikanın ne kadar önemli olduğunu gördük. Şimdi bu sebeple de ilk dakika ve ilk 5 dakikalık senaryoyu dikkatle takip etmekte fayda var. 2022 yılının Ağustos ayından itibaren ki gelen sonuçlara baktığımız zaman da volatilitenin biraz arttığını görüyoruz. Bu sebeple de bugün de bu volatilitenin artabilme potansiyeli olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi biraz önce hemen tekrardan göstereyim. 2013 yılından itibaren kabaca 119 tane verinin istatistiki bilgilerini paylaştım. Yine biraz önce grafikleri paylaştım. Burada 1 dakikalık grafikten ne kadar önemli olduğunu gördük. Şimdi ekranda da Bloomberg terminalinden aldığımız son bir yılın verileriyle birlikte sol tarafta, yani bana göre sol tarafta S&P 500, sağ tarafta da ons altının 300 saniyelik performansı, yani 5 dakikalık performansı. Dikkat edildiyse özellikle S&P 500'de ilk 120 saniye, altın tarafında ilk 150 saniye önemli bir reaksiyon veriyor. Yani 120 saniyeden kasıt 2 dakikalık bir performans. Altına baktığımız zaman da kabaca 150 dediğimiz zaman da 2,5 dakikalık bir hareket. Ama gel gelelim ki hem S&P 500'de hem de altın tarafında ilk 60 saniyede hareket zaten şiddetli. O halde ilk dakikanın etkisini de buradan görebiliriz. Yani bu sadece Euro dolara özgü değil. S&P 500'de de var, Nasdaq'ta da var, ons altında da var, dolar yende de var. Yani önemli etkilerin olduğunu, ilk zamanlamaların kritik olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yaklaşık 6 dakikamız kaldı ve 6 dakika kaldığı için de hemen şöyle bir belli başlı bir kısa vadeli teknik değerlendirme yapalım. Bunlar zaten bizim neydi? Teorik bilgilendirmelerimizdi ve işin pratikliğini burada öğrenmiş olduk. Şimdi ne dedik bugün? Tarım dışı istihdam, işsizlik oranı, ortalama saatlik kazançlar, gelirler gelecek dedik. Şimdi tarım dışı istihdam, istihdam piyasasında bir önceki aydaki değişim, işsizlik oranı, iş aradığı halde bulamayanlar, toplam iş gücüne oranı, bunların hepsini değerlendireceğiz. Yani işsizlik artıyor mu artmıyor mu bunlar. Ortalama saatlik kazançlar, gelirlerde özellikle ücretlerde artış var mı yok mu? Bu üç veri seti gelecek ama ana odaklandığımız tabii ki tarım dışı istihdam olacak. Verinin beklenti üzerinde gelmesi dolar için pozitif diyoruz. Beklentinin altında kalması dolar için negatif diyoruz. O halde veri sonucu ile birlikte Euro dolar paritesinde yukarı yönlü trend devam edecek mi etmeyecek mi buna bakacağız. Verinin iyi ya da kötü gelmesinden ziyade Euro dolar paritesine baktığımız zaman kabaca 1.04 1.04.40 bölgesi üzerinde pozitif bir beklenti var. Verinin sonucu ile birlikte bu bölgenin üzerine kaldıkça yükseliş eğilimi devam ediyor. Ara bölge veri açıklandı ve veri açıklandığında 1.0480 1.05 bölgesinde kalırsa o zaman yukarı yönlü hareket hızlanır. 1.0570 1.0605'lere kadar hareket alanı oluşabilir. Ama veriyle birlikte 1.0480 1.05 kırılırsa o zaman ana bölgeye doğru bir tepki hareketi. Burada tekrar trendi sorgularız. Burada da Euro dolar paritesinin durumunu inceleyeceğiz. Dolar Türk lirası tarafına baktığımız zaman da 18.65 seviyesinde bir kalıcılık oluşturamıyor. Evet, mumları, iğneleri görüyoruz ama 18.65 üzerinde bir kalıcılaşan hareket yok. Bu yüzden de bugün tarım dışı istihdamla birlikte 18.65 üzerinde kalıcılaşacak mı? Altında seyir sürecek mi? Buna bakacağız. Şunu da unutmamakta fayda var. Tarım dışı zamanlarında en az etkilenen varlıkların başına dolar Türk lirası geliyor. Yani çok ciddi bir atıfta bulunmamakta fayda var. Kısa vadeli bir geri çekimi olursa 18.61 ara destek, 18.55.50 ana destek konumunda trendin pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak da ons altına gelelim. Özellikle ons altın en fazla etkilenmesi gereken varlıkların başında geliyor. Nitekim son dönemde zaten 1615'i dip yaptı. Daha sonra 1700'ü aştı. 1700'ü aştıktan sonra hareket alanı hızlanmış oldu. Neden? Neden? Çünkü dolarda aşağı yönlü hareket vardı. Amerikan tahvil faiz oranlarında aşağı yönlü hareket vardı. Neden? Fed faiz artırım şiddetinde yumuşamaya gitti. Altında buradan cesaret aldı. Yükselme eğilimine devam ediyor. Bugün veriyle birlikte iyi veriyle aşağı yönlü, kötü veriyle yukarı yönlü bir reaksiyon beklentisini teorik anlamda konuşabiliriz. 1784 ve 1808 seviyeleri bu anlamda önemli. Yukarı yönlü hareketlerde 1808'i takip edeceğiz. Geçilmesi durumunda 1835 lira doğru yeni bir reaksiyon beklentisi içerisine girebiliriz. Ama aşağı yönlü bir hareket olursa 1784'ü takip edeceğiz. Burası yükseliş hareketinin tekrardan devam edebilmesi açısından önemli bir bölge. Burayı destek olarak kabul edecek mi, etmeyecek mi? Bunu takip ediyor olacağız. Zaten yukarı yönlü beklentimiz var ama hani verinin sonucuna dikkatle takip edeceğiz diyebiliriz. Çok kısa bir süre kaldı. 2 dakikalık bir süre. Ben de hemen zaten grafiğim halihazırda burada duruyor. Biraz sonra rakamları göreceğiz. Rakamlar öncesine dikkat ettiyseniz birer dakikalık grafiklerde hareketlilik artmaya başladı. Saat 16.30 yani 1 dakika sonra veri sonucunu göreceğiz ve buna göre de mevcut süreci değerlendireceğiz. Ben de bir yandan mevcut süreci ekonomik takvim bölümlerinde açıp bir yandan haberler bölümüne bakıp sonucu size açıklayacağız. Ve özellikle hazır şu anda sonuçta birazdan ulaşacağız. Tarım dışı istihdamla alakalı da şunu vurgulamakta fayda var. Kasım ayındaki işten çıkarmalar, özel sektör rakamlarındaki beklenti altındaki süreç, acaba bunu da beklenti altında bir görüntü oluşturabilir mi hususunu gündeme taşıyor. Yani olumsuz bir rakam gelirse şaşırmayacağız. Ama tabii ki onlar bir yüksek korelasyon içermediği için de temkinli olmaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir sonuç geldi? Bunu hemen göreceğiz. Çok az bir süre kaldı sonuca bakmasına.
Acaba 200 binin altında gelecek mi? Ya da bir önceki 261 binin üzerinde gelip de acaba piyasaları şaşırtacak mı? Bunu da dikkatle takip ediyor olacağız. Bakın yeni harekete dikkat edin. Çok önemli bir reaksiyon gördük. Ons altında düşüş var. Amerikan tahvil fiyatında düşüş var. Dolarda kuvvetlenme var. Acaba nasıl bir sonuç geldi? Tarım dışı istihdam tarafına hemen bakıyorum. 263 bin geldi. Bakın 200 binin üzerinde, ilaveten 261 bin bir öncekinin de üzerinde. Ne oldu? Dolarda kuvvetlenme eğilimi oluştu. Burada Amerikan tahvil fiyatında aşağı yönlü hareket, çünkü faizinde yukarı yönlü hareket. Altın buradan çok ciddi bir şekilde düşüş eğilimi kaydetmiş oldu. Hemen yorumlamalarıma devam ediyorum. İşsizlik oranı 3.7 bekleniyordu. 3.7 geldi. Yani beklentiye paralel geldi. Ortalama saatlik kazançlar ve gelirlerde de bir yukarı yönlü reaksiyon var. Aylık bazda 0.3 beklenirken 0.6 geldi yüzdesel bazda. Yıllık bazda gelirlerde %4.6 gelince beklenirken %5.1 geldi. Bakın çok önemli. Birincisi istihdam piyasasında artış var mı? Var. Hem beklentinin hem de önceki rakamın da neredeyse tahminlerdeki o high dediğimiz yüksek bölüme yakınlaşan bir görüntü. Bu doları kuvvetlen. İlaveten ücretlerde de artışlar var. Hem de önemli bir artış var. Yani yıllık bazda 4.6 yüzdesel anlamda beklenirken %5.1'e çıkmış. Aylık bazda %0.3 beklenirken %0.6 gelmiş. Yani güçlü bir veri seti. Bir yandan da ücretler artışı, enflasyon detayı. Yani ne demiştim? Özellikle hani 2023'te o %5'lik zirve rakamı %5.25'e çekebilir senaryosu dolarda ve Amerikan tahvil faiz oranlarında yukarı yönlü hareket, altında borsalarda, euro dolarda aşağı yönlü hareket. Bakın ne oldu? Şu anda 3. dakika içerisine giriyoruz. Ben size bunları anlatırken ilk dakikada kuvvetli bir dolar değerlenmesi, ikinci dakikada kısmi bir değerlenme, üçüncü dakikada acaba bir tepki olur mu olmaz mı buna bakıyoruz. Ons altına bakalım. Çok ciddi düştü. Önemli bir düşüş var. Yani 10 doları aşan bir düşüş var. Şimdi de bu düşüşün toparlanmasını yaşıyor. Yani verinin etkisine çok ciddi bir dakikalarca anlam yüklememek gerekiyor. Hemen bakalım. Bakalım nasıl bir sonuç var. Tabii ki iyi veri doları güçlendirdi. Doları güçlendirdiği için euro dolar paritesinde 1.0480 1.05'in altında hareket gördük. Şimdi bakalım bu reaksiyon ortalamalarda vereceği görüntü. Yani bugün 1.04, 1.0440 bölgesi, hatta biraz daha ortalamaları da hepsini içeri aldığımız zaman da 1.0360, 1.04 bölgesi önemli bir destek bölgesi. Günün kalanında bu bölgede destek görevi görürse o zaman biz yukarı yönlü reaksiyonu tekrar konuşuruz. Ama bu bölgenin altında kalırsa işte o zaman Euro dolarda aşağı yönlü hareket hızlanabilir. Burada tabii ki dolar temasındaki fiyatlama reaksiyonu ve Fed'e ilişkin bulunan atıf dikkatle takip edilecektir. Evet, düştü. Henüz bir trend değişikliği yok. Dikkatle takip etmek lazım. Buradan dolar Türk lirasına bakalım. Dikkat ettiyseniz çok ekstrem bir hareketlilik yok. Zaten burada da olmasını beklememek gerekiyordu. Orada zaten ekstra bir şey söylemeyeceğim. Teknik anlamda zaten beklentiyi aktardım. Şimdi veriler iyi gelince en fazla etkilenmesi gereken varlık kimdi? Altın fiyatıydı. Baktığımız zaman da önemli bir düşüş yaşadık ve nereye kadar düştük? 1783.56. Yani neresi kritikti bizim için? 1784 seviyesi. Neden kritik? Daha önce buraları direnç noktası olarak kabul etmişti. Şimdi burayı destek olarak kabul edebilecek mi? Bizim için önemli olan bu. Tabii şu anda baktığımız zaman dolardaki ve Amerikan tahvil faiz oranlarındaki yukarı yönlü hareket ister istemez altını biraz baskılıyor. Bu anlamda altın düşüşlerinde ne kadar daha devam edecek biraz takip etmekte fayda var. Yani 1784'ün altında biraz daha hareketler devam ederse o zaman kritik bölgeye, yani 1766-1772 bölgesine kadar baskılanabilir. İşte bu açıdan şu anda 1784'ü takip ediyoruz. Yani burası kırılıp buraya kadar düşecek mi? Yoksa düşüşlerini burada sınırlandırıp yukarı yönlü reaksiyonlarını hızlandıracak mı? Bunları dikkatle takip etmek gerekiyor. Şu an için henüz bir kırılım yok ama önemli bir düşüş olduğunu da veri bazlı olduğunu da söylemekte fayda görüyoruz. Ben şimdi bir yandan da özellikle mevcut süreçte hani faiz tarafında bir değişim var mı yok mu hemen CME FedWatch bölümüne giriyorum. Tabii ki bu hemen sonuçlanmayacaktır. Hemen bunu göremeyeceğiz. Şimdi normalde Aralık ayında zaten 50 baz puan faiz artışı ihtimali kuvvetli. Bizim sadece aradığımız şey şu. 5 bölgesinden 5.25'e kadar bir kayma olacak mı? Tabii şu anda anlık hemen bunu görebilmemiz mümkün değil ama bu fiyatlama reaksiyonu eğer devam edecek olursa, yani dolarda ve Amerikan tahvil faiz oranlarında yukarı yönlü reaksiyonlar devam edecek olursa o zaman ister istemez orada 5-5.25 bölgesine kaymalar görülebilir. Bunu Amerikan 10 yıllık tahvil faiz oranları grafiğinden de görebiliriz. Yani baktığımız zaman şu anda kritik 3.50 bölgesinde bir karar verme sürecinde yukarı yönlü trend bölgesi, hani baktığımız zaman da Kabaca 3.35 ile 3.54 arasında ve şu anda da 3.50 psikolojik bölgeye oldukça yakın. Bu sebeple de bu bölgenin üzerinde kalmayı başarabilecek mi? İşte geleceğe yönelik FED dinamikleri bu anlamda kritik olacaktır. Yani şu anda aslında dikkatle takip etmemiz gereken husus nedir? İstihdam piyasasına ilişkin iyi bir veri seti geldi ve bu veri setiyle birlikte hemen tekrar buradan size göstermek istiyorum. Bakın, tarım dışı istihdam iyi geldi. Özel tarım dışı bordrolar iyi geldi. İşsizlik oranı paralel geldi. Ortalama saatlik kazançlar ve gelirler iyi geldi. Şimdi bu kadar iyi gelen, hatta önceki rakamların da revize edildiğini, pozitif tarafta tarım dışının 261 binden 281 bine gelmesi, burada ortalama saatlik gelirlerin 4.7'den 4.9'a revize edilmesi, bunlar kıymetli. Şimdi soracağımız husus şu. Fed enflasyonla mücadele konusunda faiz aksiyonlarına devam ediyor ama belli bir dönem sonra, yani belli bir akışta faiz artışına devam edecek ama bu artış hızını yavaşlatacaktı. Senaryomuz bu şekilde. 5, 5.25 bu rakamlar konuşuluyordu. Ama şu anda istihdam piyasasında eğer bozulma devam etmezse, şimdi şöyle bir 6 aylık konjonktüre baktığımız zaman da bir bozulma tabii ki var. Yani bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. İstihdam dinamiklerinde de bunu görebiliyoruz. Ama halihazırda Fed'in istediği ayarda işsizlik tarafında da bu bozulmalar görülürse Fed faiz tonlamasındaki o yumuşama senaryosunu devam ettirir. Çünkü deriz ki evet, enflasyonla mücadele konusunda Fed faizini arttırıyor. İstihdam piyasasında da soğuma var. Belli başlı olumsuz gelişmeler görülüyor. Bu da insanların harcama alışkanlıklarını değiştirir, tasarrufa yöneltir ve enflasyon aşağı yönlü ivme kazancıyla, yani aşağı yönlü hareketliliğini oluşturur. Fed de enflasyon hedefine bu anlamda ulaşır. Ve belli bir süre sonra, yani örnek veriyorum 2024'te artık faiz indirim döngüsüne girer. Enflasyon %2 hedefine ulaşması durumunda. Ama Fed faiz artışına devam ederken istihdam piyasasında bozulma olmazsa, ücretlerdeki artış hızı artarsa, yani ücretlerde artışlar artarsa ne olur?
İstihdamda bozulma olmazsa ne olur? İnsanlar harcama eğilimine devam eder, davranışlarını sürdürür. Böyle bir senaryo olduğu zaman enflasyon üzerinde baskı yaratır mı? Yaratır. Bu da Fed'in enflasyonla mücadele konusunda o yumuşak tavrından biraz daha agresifleşme görüntüsüne gitmesine olanak tanır. Bu da ne olur? 5 olmaz da 5.25, 5.50 gibi gider. Bu sebeple de bu tarz istihdam piyasasındaki iyi rakamlar aslında teorik anlamda şu an Fed'in işine yaramıyor. Eğer Fed faiz artışlarının hızını yavaşlatacaksa bu rakamların soğuma görüntüsü içerisinde olması lazım. Bu da bu açıdan dikkatli takip edilmelidir. Şimdi tekrardan bakalım. Acaba burada vadeli tahminlerde değişimler oldu mu olmadı mı şeklinde henüz tabii ki bu oluşumlar hani hem şu anda hemen bunu göremiyor olabilirsiniz ama tabii ki buradan birkaç saat sonra bu rakamların güncellenebileceğini de söyleyebiliriz. Şimdi hemen tekrardan fiyatlama tarafına geçelim. Hemen işin psikolojik tarafını da aktarıp canlı yayını toparlamak, sonlandırmak istiyorum. Ne demiştik eğitimimizde hemen işini uygulama tarafında verinin etkisini çok fazla beklememek lazım. İlk dakikalardan bahsetmiş. Yani ilk 5 dakika ve onun içerisinde de ilk 1 dakika, 2 dakikalardan bahsetmiş. Nitekim bakın veriler geldikten sonra ilk dakika sert bir yükseliş mumu dolarda. Altında sert bir düşüş mumu gördük. Akabinde daha sonra hacimler yavaşladı ve davranış biçimleri değişti. Bu ne demek? Hem verinin etkisinin çok kısa sürdüğü, bunun da arka planında işin risk yönetimi olduğu var. Yani ben çok önemli bir fon yöneticisiyim. Çok yüksek miktarlarda işlemler yapıyorum. Ben bunu robotlarla yapıyorum ve benim istediğim işte çok basit bir hesap yapıyorum. Siz manuel olarak bunu bir lotta 40 pip kazanacağınızı düşünüyorsunuz. Ama ben 40 lot açıyorum, 1 pip bekliyorum. Ya da başkası 400 lot açıyor, 0.1 pip bekliyor. Yani bu hedefe giden yolda oluşan strateji, risk yönetimi burada ister istemez pozisyonlanmaların devam etmesini engelliyor. Bu da sizin, ya hocam ben işleme girdim ama tam ters hareket etti. Veriler iyi geldi. Altının daha fazla düşmesi gerekmez miydi sorusunun sormanıza sebebiyet veriyor. Ama dediğim gibi etkisi çok kısa sürdüğü için siz de bunu manuel bir şekilde ve gecikmeli bir şekilde işleme döktüğünüz için tam ters potansiyelde yakalanabiliyorsunuz. Bu sebeple de bunu o ilk dakika içerisinde hızlı bir şekilde bunu gerçekleştirmeniz lazım ki yani bunu manuel bir şekilde yapabilmek neredeyse imkansız.
Bunu yaptığınız vakit hani gerçekten yakaladığınızı varsayalım. O zaman tabii ki o ilk dakikadaki etkisini alırsınız. Ama ilk dakikanın etkisini kaçırdığınız an diğer dakikalardaki etki sizin mevcut veriyi doğru yorumlasanız dahi yanlış işlem yapmanıza olanak tanıyacaktır. Bir de şunu söylemekte fayda var. Bu tür zamanlarda manuel strateji oluşturabilmek kolay değildir. Etkisi gerçekleştikten sonra ilgilendiğiniz varlığın teknik trendi değişiyor mu değişmiyor mu buna bakmak lazım. Çok basit bir örnek. Eurolar düştü değil mi? Evet. Ama trendi değişti mi? Hayır. O zaman sizin stratejiniz buna yönelik olmalı. Ya da ons altın. Hemen bakalım. Ne demiştik? Ana trendimiz hala pozitif. 1784 ara bir bölge kırılırsa ana destek bölgesine doğru bir geri çekilme. Şu an için mesela buna evrilmeye çalışıyor. O zaman ben şu anda buradan buraya kadar olan düşüşte mi yer almam lazım? Buraya geldiğinde tekrar bir yukarı çıkabilme senaryosunu konuşacağımız için buradan bir trend hareketine müdahale etmek lazım. Bu sizin risk yönetiminiz açısından önemlidir diyebiliriz. Bu anlamda bu görüntüye dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Genel çerçevede benim sizlere YouTube canlı yayın programı üzerinde tarım dışı istihdam etkileri ve yorumlamasıyla alakalı aktarabileceğim detaylar bunlardan ibaret. Bugün günü kapatmadan sizlere önümüzdeki haftanın haftalık bültenini de paylaşacağız. Orada 20'ye yakın finansal varlık üzerindeki haftalık beklenti ve makroekonomik gelişmelerde hangi veriler dikkate alınmalıdır soruların cevaplarını aktaracağız. Bu sebeple de haftalık bültenimizi incelemeyi ihmal etmeyiniz. Herkese huzurlu bir hafta sonu ve yeni hafta dinamiklerinde de başarılı bir trade haftası diliyoruz.